Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor İlker Bike, kanalım Doktor İlker Bike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Formamızı giyindik, tam bisiklete binecektim. Size elektrikli bisikletin sürüş videosunu yansıtmak üzere hazırlanmıştım ancak yağmur çiselemeye başladı. Yağmur yağınca da yerimizde kaldık mecburen ve size ee, Kuşadası'ndan Davutlara yakın bir mevkiden kayınpederimin evi önünden video çekmeye karar verdim. Videoma başlamadan önce Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Sağlık ve mutluluk ve huzur ile nice bayramlara kavuşmanızı temenni ediyorum. Ve tabii ki arkadaşlar Trabzonspor'umuzun şampiyonluğunu da kutluyoruz. En son otuz sekiz sene önce belki de bizim çok da farkında olmadığımız bir şampiyonluk yaşamıştı Trabzonspor. Babam otuz yaşında genç bir adamdı. Ee, çok şükür ee, babalar, bizler, e, uşaklar hepimiz şampiyonluk sevincini yaşadık sonunda ve nice şampiyonluklara diyoruz bundan sonra. Sesim kısık, kusura bakmayın. Bunun hem tabii ki şampiyonluk kutlamalarında biraz e, fazla bağırınca kısıldı, hem de daha başka bir nedenden dolayı da kısıldı. Bunu da bir e, tur videomda gene sizlere aktaracağım. Gene bisikletle ilgili bir ses kısılması yaşadım maalesef. Yağmur yavaş yavaş atıyor arkadaşlar. Onun için e, üzeri kapalı bir alanda bisikletimi tanıtacağım. Sundurma dediğimiz bölgede de e, sizlere bisikletimi tanıtacağım. Evet, evimizin girişini hemen böyle süsledik. Arabadan iner inmez. Ee, Ramazan bayramının ilk günündeyiz şimdi. Güzel aslında bir hava var. İnsanı rahatsız etmiyor. Ama tabii kapalı, biraz yağış mevcut. Şu anda da yağmur yağmakta. Onun için bisikleti tanıtmak için e, kapalı alana göstereceğim. Arkadaşlar kapalı alana geçeceğim. Bu bisikletimiz Carraro'nun e-life iki nokta bir modeli. iki bin yirmi ikide yenilenerek tekrardan üretimi başlandı. iki bin yirmi birde piyasada yoktu. iki bin yirmi modeller satılıyordu. Arada aslında arkadaşlar benim e, bilebildiğim çok fark yok. Yalnız bataryası arkadaşlar eski modellerde dört yüz wattlıktı. Şimdi beş yüz dört watt saatlik daha güçlü, yüzde yirmi oranında daha güçlendirilmiş bir bataryaya sahip oldu bu bisiklet. yedi vitesli iki yüz elli wattlık arka hub motoru olan bir bisiklet bu. Vites sistemi Shimano'nun Altus sistemi. on dört yirmi sekizli bir rublesi var. kırk iki yapraklı da kırk iki dişli de bir ayna kolu var.
Arkadaşlar Carraro kaliteli e, komponentler kullanmış. Örneğin pedal bile kaliteli, işte çamurluğu bile daha kaliteli komponentlerden oluşuyor. Selesi yumuşak, gayet rahat bir sele, sele royal. Şimdi yeni bisiklet alan arkadaşlar ilk bir ay alışamıyorlar seleye ve yeni seleler deniyorlar. Bir de sele masrafı çıkıyor. Arkadaşlar bu masrafları yapmayın. Bir ay bisiklet kullanınca hepimizin kaba eti buna alışıyor. Bu böyle taş değil, kaya değil. Bunun üzerine rahatlıkla oturulabiliyor. Gerçekten de güzel, konforlu bir selesi var. Evlerimizde bisikletlerden çok kullanılmayan seleler var arkadaşlar. Böyle olmaması gerekiyor. Bunlara boşuna masraf yapmayın. Arkada gördüğünüz gibi port bagajı var. Arka ve ön aydınlatmaları mevcut. Bunların ikisi de bataryadan e, güç alıyor. Bunu az sonra gösteririm. Arkadaşlar ben bu çantayı çok seviyorum. Bisikletlerimde de kullanıyorum. Çünkü elektrikli bisikletlerde suluk kafesi yeri genelde konmuyor. Ancak burada göstermek isterim size. Şunu kaldırdığımız zaman şu altta arkadaşlar şuralara suluk kafesi yerleştirmeniz için yer konmuş. İyi düşünülmüş arkadaşlar bu. Şöyle tersine duracak. Suluğunuzu burada rahatlıkla taşıyabileceksiniz. Arkadaşlar bu bisiklet özellikle şehir içi kullanımı için ideal ve böyle sizi otuz kırk kilometrelik güzel turlar içinde e, binebileceğiniz bir bisiklet. Belli bir yaşın üzerindekiler daha çok tercih edebilirler bu bisikleti. Zaten görüntü olarak da belki çok genç, sportif amaçlı kullanım amaçlı kullanılmayabilir. Ancak dediğim gibi e, şehir içinde kullanılabilir. Okula, işe giderken kullanılabilir. Amortisörleri gerçekten e, sürüşü rahatlatan amortisörler. Ama bunlar tabii ki asla bir e, arazi amortisörü değil. Şehir yüzeyinde oluyor ya arkadaşlar, şöyle tümsekler oluyor. Ufak ufak çukurlar oluyor. Siz bunların üzerinden giderken titreyerek gidiyorsunuz. Veya bazı bölgelerde çok fazla karo taşı kullanıyorlar belediyeler. İşte altyapıyı rahat rahat değiştirebilmek için, sık sık değiştirebilmek için asfalt dökmüyorlar da böyle taş döşüyorlar. O taşların üzerinden de bisikletle gidip gelirken hakikaten aşırı titreşim oluyor. Bunun amortisörleri Suntour yirmi beş denen amortisör. E, başlangıç seviyesi bir amortisör. Belki çok çok e, iyi bir amortisör değil ama iş görüyor. Çünkü diğer bisikletlere daha da kötü amortisörler takıyorlar. Bu sizi rahatlatacak bir sistem. Üstelik üzerindeyken de amortisörünüzü açıp kapayabiliyorsunuz. E, maşadan kilitli. Azıcık eğilip hemen sağa doğru kilitleyebiliyorsunuz. Çünkü bazı markaların amortisörlerini de e, bisikletten inmeden kilitleyemiyorsunuz veya açamıyorsunuz. Bu da en azından sürüşünüzü bölmemenizi sağlamış bir amortisör diyebiliriz.
Bakın arkadaşlar, şöyle kolayca, yumuşakça maşadan açılıp kapanıyor. Bunun gidondan olup olmamasının da çok bir önemi yok açıkçası benim için. Çamurlukları hafif plastikten üretilmiş kaliteli amortis, e, çamurluklar arkadaşlar. Ön ve arkada mevcut. Diskimiz hidrolik disk. Ben daha çok arkadaşlar biliyorsunuz V frenciyim. Kullanım kolaylığı açısından, sök tak açısından, sürtmemesi açısından V fren daha iyi. Ama V fren olmayacaksa da hidrolik disk olmasını öneriyorum. Gerçekten hem yağmurlu günlerde, çamurlu işte zamanlarda, lastik ıslandığı zaman falan veya e, daha kısa fren mesafesi sağlamak açısından hakikaten hidrolik diskler çok faydalı. Ben mekanik diski hiç sevemedim. Bu aralarda da maliyet odaklı olarak bisikletler genelde mekanik disk frenli geliyor. Mekanik disk frenlerden ben çok randıman alamadım. O öyle olacağına V fren olmasını daha çok tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir e-life yazılmış. iki nokta bir bu bisikletin yeni versiyonu olduğunu gösteriyor. Belki piyasada hala iki bin yirmiden kalanlar varsa öyle ayırt edebilirsiniz. Gerçi renkleri de farklı onların. Buradan benim taktığım çantayı çıkarttığımız zaman görüyorsunuz yirmi sekiz inç ve elli iki santim kadro boyuna sahip olduğu yazıyor. Bunun bir de kırk yedi kadrosu var. Ben bir seksen boylarındayım. Bu bana rahat oldu. bir seksen beşe de rahat olur. bir doksan bile binebilir bence buna. Ee, aşağı doğru indiğimizde de bir yetmişe kadar da kullanılabiliyor. Kayınpederimle birazdan belki bir kısa röportaj yaparım sizleri tanıtmak amaçlı. O bir yetmiş olmasına rağmen gayet güzel bu bisikleti kullanabildi. Gördüğünüz gibi gidon boğazı var arkadaşlar. Ayarlı, açı ayarlı. Buna mesela uzak kaldığınız zaman seleden, e, gidona veya daha rahat bir sürüş, daha dik bir sürüş tercih ettiğiniz zaman bunu böyle yukarıya doğru alabiliyorsunuz. Ben bu bisikletin, e, gidon boğazıyla çok oynamadım. Öne doğru da biraz daha aşağı doğru da yatırabilirdim ama böyle dik sürmek de hoşuma gidiyor. Sürerken çevreyi seyrede seyrede gidiyorum. Ee, dün ben bisikleti denemeye çıktığımda arkadaşlar normal, e, yol bisikleti, yarış bisikleti gidonu kullananlar da vardı, abiler de vardı, benden yaşlılardı da bunlar. Hakikaten eğik zor bir pozisyonda kullanmaktansa zaten amaç ne? Onlar da sahilde tur atıyor, ben de sahilde tur atıyorum. Öyle önüne bakarak gitmektense dik bir şekilde rahat rahat sürmek çok daha iyi. Üstelik bir şey daha söyleyeyim size. Dün de rüzgar vardı. Dünkü rüzgara karşı bisikleti kullandım. O kadar rüzgar olduğu bir günde aslında normalde bisiklet sürülmez ama bunun tabii ki motor desteği, e, sizi rahatlatıyor. Gene spor yapıyorsunuz. Gene terledim ama daha rahat gittim. Yoksa o rüzgara karşı ben on üç on dört kilometre hızlarla gideceğime gene yirmi dört yirmi beş kilometre hızlarla gittim. İsterseniz size biraz da bunun motorunun nasıl çalıştığını anlatayım. Öncelikle size monitörü açayım arkadaşlar. Şuradan monitörün açılış düğmesi var.
Bu önceki monitöre benzer bir monitör. Şurada artı tuşu var. Artı tuşundan destek seviyesini arttırabiliyorsunuz. beş destek seviyesi olan bir monitör sistemi. Ben dün denedim. Birinci seviye on iki kilometre hıza kadar destek veriyor. iki yaklaşık on beş, üç on sekiz, dört yirmi bir kilometre hıza kadar destek veriyor ve desteği kesiyor. beş de yasal hız sınırı olan yirmi beş kilometre, e, saatte hıza kadar destek veriyor. Gördüğünüz gibi ben dün kırk beş kilometre sürdüm. Ama bu kırk beş kilometrede hem rüzgara karşı kullandım, hem dört ve beşinci destek seviyelerinde kullandım. Hem de buralarda bilenler bilir, soğucak denen dik bir rampa var arkadaşlar. Soğucağa kadar da çıktım, indim. Bu benim bataryamı tüketti. Eğer ki bence bu rampayı çıkmasaydım ve rüzgara karşı yüksek destek seviyesinde hızlı gitmeye çabalamasaydım bu bisiklet bana bir yetmiş kilometre falan vaat ediyordu. beş yüz wattlık, e, bataryasıyla birlikte yetmiş seksen kilometre kadar vaat ediyordu. E, bu Garmin'i de buraya kendim taktım. Eğimleri görebileyim diye. Bu soğucakta yüzde on iki on dört arası eğimler vardı. Burada söylemek istediğim bir şey var. Şimdi zaten, e, bisikletten anlayan arkadaşlar da yabancısı olmayan arkadaşlar da soracaktır. Bu yedi vitesli bir bisiklet. on dört yirmi sekiz rublesi var. Önde de kırk iki ayna kolu var. Yokuşları çıkarken zorlanıyor musun? Bisikletin eğer bataryası varsa, bitmediyse veya siz benim gibi bir deneme yapmak amacıyla motoru destek seviyesini şuradan sıfıra düşmediyseniz bunu her türlü yokuşlarda başarıyla kullanabilirsiniz. Sizi zorlamaz. Yokuşları çıkabilirsiniz. Alırsınız dördüncü, beşinci desteğe. yüzde on altıda çıkarsınız, on sekizde çıkarsınız. Orada sorun yok. Birinci vites alırsınız ve tırmanırsınız. Ama arkadaşlar eğer bataryanızı, e, böyle tutumlu kullanmazsanız, bu bataryayı tüketirseniz ve karşınızda da eve dönmeniz için örneğin bir yokuş çıkarsa, o zaman biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, ağır bir bisiklet, elektrik gücü olmadığı zaman yokuş çıkmak birinci viteste bile zorluyor. Yani güçlü bacaklara ihtiyacınız var. Bu yeni bisiklete başlayan birinde olmayan bir özellik. Olur iki üç ay kullanır, bacaklar güçlenir, o zaman yokuş çıkabilir. Ama ilk kullanımlarda bataryanızı böyle tutumlu kullanmanız, dönüşe de bir miktar mesela bir iki diş bir diş batarya ayırmanızda fayda var. Ve bildiğiniz rotaları gitmekte fayda var. Karşınıza çıkacak yokuşu falan bilmiyorsunuz veya aklınıza esti şuradan gideyim buradan döneyim falan dediğiniz zaman o bataryayı tüketebilirsiniz. Ben size yetmiş seksen Kilometre garantisi veremem. İşte bir deneme yaptık. kırk beş elli kilometrede bataryayı bitirdik. Ee, siz de zaten göreceksiniz. Ne zaman ki motordan çok enerji alıyorsunuz, bütün elektrikli bisikletlerde öyle. Tüketim o oranda artıyor. Ona göre kullanmanız gerekiyor. Önünüzdeki yokuşları düşünmeniz gerekiyor ki e, zorlanmayın. Çünkü bunlar elektrikli bisikletler olduğu için hem bataryanın hem motorun ağırlığı var, hem de kendi ağırlıkları var. Yani yirmi yirmi iki kilo ağırlığında oluyorlar bunlar. Tartmadım ben ama öyle bir ağırlığı var. Büyükçe de bir bisiklet. Aslında yirmi sekiz jant olmasının etkisiyle e, yokuşları kolay tırmanabilecek bir bisiklet. Ama dediğim gibi elektrik desteği olmadığı zaman zorlanırsınız. Ee, arkadaşlar şimdi sizleri kayınpederimle de tanıştırayım. Biz zaten bayram münasebetiyle bir araya geldik. Kendisi de dün ilk kez e, bisikleti sürme imkanı e, sağladı. Kendisi yetmiş beş yaşında Hadi Bey. Evet, gayet genç bir amcamız diyebiliriz babamız için. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
E, dün elektrikli bisikleti ilk kez kullanma imkanı buldum baba. Nasıl hissettin?
Çok rahat, bilhassa yokuşlarda falan çok yardımcı oluyor.
Sen özellikle zaten e, çarşı pazarı bisikletle yapıyorsun. Böyle bir bisikletin olsa nasıl olur?
Tabii. Tercih edeceğim yani, çok rahatlık.
Dizlerin ağrımadı.
Dizlerim ağrımadı, yokuşlarda zorlanmadım.
Terleme falan da az oldu değil mi diğer bisikletlere göre?
Terleme falan hiç olmadı diyebilirim. Tabii hava iklimden dolayı ama yazın bayağı terliyordum diğer bisikletle.
Evet.
Bundan çok rahatça yokuşları çıkabiliyorsun.
Arkaya bir sepet konabilir. Öne bir, bir şey takılabilir.
Konabilir. Öne bir torba şeklinde bir sepet de takılabilir.
Torba gibi bir sepet takılabilir. Arkaya bir kasa konulabilir. Onunla gayet rahat.
Yani ben almayı düşünüyorum. Çok rahat bir bisiklet.
Evet. Babamın boyu da bir yetmiş arkadaşlar. elli iki kadro olmasına rağmen kullanabildi ama şey olsa, kırk yedi kadro olsa daha, daha rahat ederdin.
O daha rahat olabilirdi. Bunda da zorlanmadım. Çok rahat kullandım.
Evet.
E, keyifle kullanabiliyorsunuz yani.
Sağ olasın baba, videomuza katıldığın için güzel bir hatıra olacak bizler için de.
Tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi.
Size bir de bataryanın nasıl sökülüp takıldığını göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Ee, yaklaşık dört tane geliyor. Yaklaşık değil, dört anahtarla beraber geldi bu. Bunlar yedekleri. Şuraya takıyorsunuz anahtarı. Buraya takıyorsunuz ve bu taraftan bu bataryayı sökebiliyorsunuz. Bu batarya yaklaşık üç kilo ağırlığında bir ee, batarya. Şuranın sağlamlığından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu e, zaten kadro olarak da elektrikli bisiklete uygun bir kadro. Yani asla sonradan sizin taktırdığınız normal bir bisiklet kadrosu gibi olmuyor tabii ki. Biraz daha borular ona göre ayarlanmış oluyor. Biraz daha kalınlaştırılmış oluyor ve daha dengeli oluyor. Bu gördüğünüz gibi bataryayı tutma aparatı suluk kafesi yerine takılıyor aslında. Bu gördüğünüz gibi üç tane vidayla iyice perçinlenmiş, e, sağlamlaştırılmış ve buradan bataryanın kopması, esnemesi, sallanması gibi bir durumla karşılaşmayacağımızdan eminiz. Bunun sağlamlığı gerçekten e, Beni memnun etti. Bataryayla arkadaşlar Filio marka bir bataryamız ve bunu şarj eden bir şarj aletimiz var. kırk iki voltluk iki amperlik. Ucunu göstereyim size. Bu özel bir girişli, yani diğer, e, markalarınki uymayacaktır. Böyle üçlü bir pin sistemi var. Bataryamızda yaklaşık da yedi buçuk saatte dolduruyor yüzde yüzünü bataryamızın. Batarya ile ilgili bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben de videoyu çekerken tanık oldum. Bu biraz da şaşırttı beni tabii ki. Bataryamızın üzerinde üç yüz doksan altı watt saat yazıyor. Oysa ki ben videomun başında da söyledim. Ee, beş yüz beş yüz dört wattlık, yani on dört amperlik bir bataryamız var diye. Bundan büyük ihtimalle Kerim Bey'in de haberi yoktu. Belki arkadaşlar tedarik sürecinde yaşanan sıkıntılar nedeniyle bu halen dört yüz watt üretiliyor olabilir. Bunu ben fabrikadan da teyit edeceğim. Zaten eğer on dört wattlık bir batarya üretilmişse bunu ben onunla değiştiririm. Onda bir sıkıntı olmaz. Carraro büyük bir firma. Ama belki de tedarik süreciyle ilgili sorunlar nedeniyle, e, beş yüz dört wattlık üretmek isteseler de ellerine dört yüz wattlık bataryalar gönderilmiş olabilir. Zaten henüz internet sitesinde de tanıtımı yapılmış, e, bir bisiklet değil. Daha çok Instagram üzerinden falan duyuruldu ve bayilere dağıtıldı. Bizler de ilk satın alanlardan biriyiz ve hemen tanıtımını yaptık. Bununla ilgili ben daha sonra bilgi sahibi olduğum zaman, e, yorumlar kısmına yazarım, açıklamalar kısmına yazarım. Zaten bu bisikletle ilgili daha birçok videom olacak. E-Time Mars'ta karşılaştıracağım. Sürüş videoları, yokuş testleri yapacağım. Oralarda da sizlere bundan bahsedeceğim. Tabii ki beş yüz watt olursa menzil açısından yüzde yirmi bir artış oluyor. Daha faydalı olur. Dün mesela kırk beş elli kilometrelerde yok, her ne kadar yokuşa ve rüzgara karşı gitsem de bataryayı bitirdim. Ben daha çok böyle yetmiş seksenlere geleceğimi umuyorum bu bisikletle. Bisikletimizin burada güçlü bir arka ayağı var. Bu ağır bisiklet olduğu için güçlü arka ayağının olması çok iyi. Lastiklerimiz de, e, Schwalbe'nin Active Plus Energizer Active Plus lastiği gayet iyi bir şehir bisikleti lastiği. yedi yüz çarpı otuz sekiz, elli ve seksen P S I arasında basınçla şişirmeniz öneriliyor bunu. Ee, ben buna da tabii ki patlak önleyici gene Schwalbe'nin, e, Doc Blue adında patlak önleyici sıvısı var. altmış R C C hem öne hem arkaya sıktım. Kafam rahat etsin. En azından ufak bir şeyle bir hava kaçırma durumu olacaksa bile az kaçırsın veya onarsın. E, evime varayım, yolda kalmayayım gibisinden bu sıvıyı da size öneriyorum. Gene Schwalbe'nin bu Doc Blue patlak önleyici sıvısını. Dediğim gibi bu bisikletin bir de kırk yedi kadrosu var. Biraz daha kısa boylular için bir de kırmızı olanı var. İki versiyonla geldi.
E-Life'dan başka arkadaşlar E-Comfort diye de bir model üretildi. Comfort modelinde de üst boru yok. Daha kolay inmek binmek isteyenler için, daha çok belki de çarşı pazar için kullanacaklar için veya hanımefendiler için de düşünülmüş bir model olabilir. Onun da e, motor olsun, jant olsun, ondan sonra batarya olsun, bütün komponentleri aynı. Jant demişken jantın da Rodi'nin çift katlı alüminyum jantı olduğunu söylemem gerekiyor. Bu özellikle ağır insanlar için e, sağlamlık sağlıyor. Yoksa tek kat bir alüminyum janta bindiğiniz zaman telleri koparma ihtimaliniz falan yüksek. Bunlar yüz, yüz yirmi yüz yirmi beş kiloya kadar sorunsuz bir şekilde sizleri taşıyor. Burada arkadaşlar monitörden şuradaki tuşa bastığımız zaman monitörde de bir gördüğünüz gibi ışık işareti çıkıyor ve bu sizin ön aydınlatmanızın ve arka aydınlatmanızın aktif olduğunu gösteriyor. Bunun bisiklet üzerinde olması da sizin için bir avantaj. Arkada yirmi yedi kilograma kadar yük taşıyabiliyorsunuz. Bu aslında e, oldukça iyi bir yük. Belki arada bir çocukları falan da gezdirmek açısından düşünülebilir. Şöyle trafiğe kapalı alanlarda özellikle. Monitörden çok bir şeye dokunabiliyor muyuz diye merak ederseniz artı ve eksi tuşlarına beraber bastığımızda arkadaşlar şöyle bir menü açılıyor ama bu menüde olanlar çok fazla bir şey yok. üç tane şeye dokunulabiliyor burada. Mesela monitör ekran aydınlığını arttırmak e, mümkün buradan veya azaltmak mümkün. Diğer ayar kilometre veya mil ayarı. Bir diğer ayarda son hızın e, yirmi beş kilometre mi olması yoksa mesela yirmi dört kilometre mi, yirmi üç kilometre mi, yirmi iki kilometre mi olması ile ilgili. Bunun dışında başka bir menü açmayı ben beceremedim. Eğer bilen arkadaşlar varsa da özellikle bu monitörü daha evvelden kullanmış olan arkadaşlar yorumlar kısmını yazmalarından memnun olacağım. Burada dediğim gibi yedili bir vites sistemi var. yedili vites sisteminden de e, direkt vitesinizi düşürüp arttırabiliyorsunuz. Bu zil var. Bu zil de iyi oluyor. E, bu zil benim evde de vardı. Ben taktım zaten bunu. En azından karşıdan gelenleri uyarmak için, önünüze çıkanları uyarmak için iyi. Bağlantılar burada arkadaşlar. Monitör bağlantısı var. Gördüğünüz gibi e, kumanda bağlantımız var. Frenlerimiz M T iki yüz Shimano'nun hidrolik disk frenleri. Çoğu bisiklet markası zaten bu frenleri kullanıyor.
Ee, diğer videolarımı seyreden arkadaşlar zaten vardır ama ilk kez de karşılaşanlar için söylüyorum. Ben hobi amaçlı elektrikli bisiklet tanıtım videoları çekiyorum ve bu elektrikli bisikletin yaygınlaşması için bir çaba içerisindeyim. Hem e, fiziksel hem de mental açıdan e, sağlıklı bir hayat sürebilmeniz için e, bisikletin önemini vurguluyorum. Sırf elektrikli olması da şart değil. Eğer normal bir bisikleti de rahatlıkla sürebilecek kondisyondaysanız ve bu sizi e, aşırı yormuyorsa, dışarı çıkmak için e, bir stres oluşturmuyorsa normal bisikletleri de pek de rahat kullanabilirsiniz. Ancak derseniz ki ben uzun zamandan beri spor yapmıyorum, yeniden dışarılara, yeniden dışarıya çıkmak istiyorum. Belki bu benim için bir motivasyon kaynağı olabilir, bir kolaylaştırıcı etken olabilir. Tabii ki sizler de elektrikli bisiklet alabilirsiniz. Ve tabii işe giderken insanlar terleyerek işe gitmek istemiyor. Üzerimizi çıkarma, değiştirme imkanımız her zaman mümkün olmuyor. Fazla da yorulmamamız lazım. Zaten işte de yoruluyoruz. E bu ulaşım amaçlı da elektrikli bisikletleri kullandığınız zaman şu anki zaten akaryakıt fiyatları ve otomobil fiyatlarıyla kıyasladığınız zaman bir yıla kalmaz kendisini amorti edecektir bu bisikletler ve elinizde de daha sonra tabii ki bir elektrikli bisiklet kalacaktır. Carraro fabrikası arkadaşlar e, uzun yıllardan beri Aksel bisiklet olarak bisiklet e, sektörünün içinde e, bir sorun yaşadığınız zaman size yanıt vereceklerdir. Özellikle aldığınız yetkili bayiden, servisten destek istediğiniz zaman onlar fabrikaya ulaşacaklar ve herhangi bir sıkıntınızda size yardımcı olacaklardır. Bu bataryalar lityum iyon bataryalar. Kışın yüzde altmış dolulukta tutmanız öneriliyor. Yaklaşık altı yüz sekiz yüz kere şarj oluyorlar. E, hemen hemen üç yıl falan da performans kaybetmiyorlar. Daha sonra eğer tükenirlerse de arkadaşlar bunlar için gene Carraro ile bağlantıya geçeceğiz. Veya bu bisiklet modeli veya e, bataryası kalkmışsa da ne yapacağız? Diğer böyle elektrikli bisiklet bataryası üreten firmalarla bağlantıya geçeceğiz. E, bu kutuyu onlara göndereceğiz. İçindeki piller değiştirildikten sonra kullanacağız. E, motora fazla su tutmuyoruz arkadaşlar. Islak yıkama yapmıyoruz. Olur ya kaçar içine motor ıslanmasın diye veya böyle aşırı sağanak yağışlarda kullanmıyoruz. En azından önlem amaçlı. Bataryanın takıldığı yatak alanını da ıslatmıyoruz. Oralardan da su kaçarsa değil mi? Orada bir bozulmaya veya korozyona e, imkan verebilir. Ee, sağ olun videomu seyrettiğiniz için bu bayram gününde tekrardan hepinize iyi bayramlar diliyorum. Size Ege bölgesinden güle güleyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Videonun sonuna arkadaşlar şöyle bir e, bonus tanıtım da ekleyeyim size. Her zaman böyle bir şeyler oluyor videonun sonlarında. Bu Xiaomi'nin hava kompresörü arkadaşlar. Şarj edilebiliyor şuradan. Yanınızda taşıyorsunuz. İster arabanızda ister E, bisiklet turlarınızda istediğiniz P S I'ye kadar getirebiliyor. Örneğin altmışa ayarlı şimdi. E, normal Schrader yani otosiboplara da oluyor. Bunu taktığınız zaman bu konnektörle Presta siboplara da oluyor. Bunu taktığınız zaman da arkadaşlar mesela topları falan da doldurabiliyorsunuz. Bununla istediğiniz kadar şişirebiliyorsunuz. Şöyle biraz gürültülü tabii bu air kompresör. dört lastiği de dolduruyor arabada. Bisiklette de, e, lastikleri şişiriyor. Ben bunu ara ara kullanıyorum. Şarj da ediyorsunuz. Yanınızda taşımak için elverişli. E, bir diğer yanımda çantamda taşıdığım arkadaşlar böyle bir köpek kovucu var. Hadi bunu da tanıtalım. Tokyo marka. Şöyle bastığınız zaman ince ultrasonik bir ses çıkartıyor. Kulağınıza çok dayarsanız sizler de duyabiliyorsunuz. Bundan köpekler rahatsız oluyor. Söylenen o. Ama böyle büyük çoban köpekleri falan bundan rahatsız olmuyor. Hatta biraz da bu yanan ışıklara galiba kızıyorlar. Daha da saldırganlaşabiliyorlar. Ama böyle küçük köpekler var ya, hani sizi düşürmek için peşinizden kovalar, hava falan yapar. Daha onlar yaklaşmadan onları uzaklaştırıyor. Denedim onları. Ama hem bunu denerken hem de çekim yapmak biraz zor oluyor. Epeyce tehlikeler atlatıyorum bu köpeklere karşı. Ee, bununla ilgili zaten bir video olacak benim de. Şöyle de bir feneri de var. Ben mesela buna para verdim tabii. Ancak tam karşılığını göremedim, memnun değilim. Artık ee, bir sipariş verdim. Şok tabancası diyorlar veya elektroşok feneri diyorlar arkadaşlar. Onun sesinden korkuyorlar. Onu da YouTube'daki videolarda seyrettim. Hayvanlar onun çıkarttıkları sesten korkuyorlar. Koşarlarken birden geriye doğru gitmeye başlıyorlar. Onu da bir elime ulaştıktan sonra denemesini gerçekleştireceğim. Gerçekten çünkü Tekirdağ'da sürdüğüm rotada çok fazla başıboş köpek var. Çoban köpekleri var. Bir de onların yanına yanaşmayan köpekler var. Bir tanesi avlayınca hepsi birden çevrenizi sarmaya başlayabiliyor. Yağmur biz çıkamadıkça daha da arttı. Arkadaşlar yağmur berekettir. E, toprağımız için, çiftçimiz için verimli olsun. Akarsularımız, göllerimiz dolsun. Bir bisikletçi asla yağmurun yağmasından mutsuz olmaz. Aksine sevinir. Gene güzel günler olur. Havalar ısınır. E, hatta şimdi bile belli olmaz. iki saatte kuruyor bu yağan yağmurlar. İlkbahar havası. Mayıs ayındayız. Neredeyse yirmi derece, on sekiz on dokuz derece bir sıcaklık var. E, bunlar bizi mutlu eden şeyler. Güzel bir toprak kokusu var. Şehrin kalabalığından uzaktayız. Onun için e, bugün binmesek de olur. Zaten tanıtımımızı yaptık. İleride de dediğim gibi sürüş ve yokuş testlerini de gerçekleştirip sizlere e, sunmayı hedefliyorum.